Evet, REALBUILDING Kılıçlı maçı başladı. Hemen şutla başladılar. Mehmet.
Pas yaptırma yeter, pas yaptırma yeter. Aferin, pas yaptırma. Rahat oynamasın.
Enes, Taha. Mücadele, top çıkmadı. İyi döndü. Faul. Evet, kıyasıya bir mücadele var. Henüz olgunlaşmış bir atak yok. Kazandı Kılıçlı. Çekti topu. Bir şut ve gol oluyor. Kılıçlı golü buldu. 21 numara Ferdi'nin golü. Taç atışı kullanıldı. Taha korner. Enes köşe vuruşu kullanıyor. Kullandı arkaya. Ayak dışı vurdu Mehmet ama yararlanamadılar. Üstten out. Uzun top düşürmediler. REALBUILDING vuruyor. Top taca çıktı. Ferdi kontrol edemedi. Ferdi kontrol etti. Ferdi. Kılıçlı geliyor. Ferdi'den şut, savunmadan sekti. Korner. Korner kullanılıyor. Arkaya doğru Ferdi içeri çevirdi. Bir şut vuramadı. Enes. Enes. Enes'in pası Taha. Kontrol edemedi. Sert biraz. Kontrol etmesinde güçlük çektiği bir sertlikteydi top ama evet, faul. Serbest vuruş kullanıyor Kılıçlı. Böyle maçlarda duran toplar çok önemli. Kontrol etti ama taç. Evet, REALBUILDING etkili bir yerden serbest vuruş kazandı. Enes ve Taha topun başında. Talha, özür diliyorum. İyi bir açı. Taha vuruyor, yandan dışarıda. Out. Ferdi kaleyi denedi. Çok yumuşak. Enes topu taşıyor. İyi pas. Savunma karşıladı Ahmet. Ahmet. Pas hatası, Enes kazandı. Enes şık hareket. Enes sıyrıldı. Taç atışı Kılıçlı'nın. Şık bir hareket. Taşıyor Muhammed'le karşı karşıya. Muhammed'e bir çalım daha. İçeriye yerden paralel gitti kaleye. Kılıçlı etkili geliyor. Doldurdu Kılıçlı. Kaleci de. Tutan Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi çekti. Kazandırdı arkadaşına. Bir şut uzaktan. Kaleci Mustafa.
Onur etkili kullanıyor sol kenarı. Yiğit'in pası geçemedi. Savunma. Bir pas hatası. Bir şut ve gol oluyor. 1-1. Şık bir gol izliyoruz arkadaşlar. Önder'den 1-1 oldu. Bulding içeriye. Miraç tutamadı. Ferdi taşıyor. Önder girdi araya. Taç. Mehmet. Miraç. Miraç. Çok kalabalık Kılıç savunması orada. Önder. Savunma karşıladı. Enes. Top Enes'te. Enes. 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 İyi şut. Out. Kılıç da erken hızlı başladı. Emre. Emre'nin pası karşı karşıya. Atmadı. Kaleci çıkartıyor. Tolga. Mustafa çıkarttı. Enes. Enes'in pası. Muhammed. Muhammed. Talha. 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 Talha kaleci çıkarttı. Bir o kalede bir bu kalede ama Muhammed tamamlıyor. 2-1. REALBULDING 2, Kılıçlı 1. Kılıçlı şimdi atak geliştirmeye çalışacak. Ferdi. Ferdi. Ferdi şık hareketler. Ferdi hala top ayağında. Kötü pas.
Ya çıkar. Geldin abi. Geldin abi.
Uğur.
Kapat. Önünü kapat.
Ferdi'nin şutu savunmadan döndü. Miraç. Ama o da savunmaya attı pası. Arkadaşına değil. Kılıçlı baskı kurmaya çalışıyor bu dakikalarda. Kılıçlı baskı arttırmaya çalışıyor bu dakikalarda. Pas. Döndürmediler. Muhammed. Yusuf basıyor. Ferdi basıyor, oradalar. Orta sahada karşıladılar topu. Taha. Faul dedi hakem. REALBULDING serbest vuruş. İçerisi kalabalık. Top kaleye yöneldi. Korner. Out dedi hakem, pardon. Ferdi. Arkaya doğru. Önder karşıladı. Miraç. Faul. Kılıçlı için serbest vuruş. İçerisi kalabalık.
Orta açmak yine şutu tercih etti. Farklı şekilde out. Taç atışı kullanılacak Kılıçlı'da kaptan. İçerisi yine kalabalık. Ferdi'ye doğru, Emre'ye doğru pardon. Şimdi çıkıyor REALBUILDING. İlk yarı bitiyor. REALBUILDING 2, Kılıçlı 1. İkinci yarı başladı. Bakalım ilk yarıdaki gibi tempolu bir ikinci yarı bizi bekliyor mu? Enes. Enes. Ekseni etrafına döndü. Muhammed iyi pas. Önder. Önder. Mehmet. Mehmet'in pası iyi pas. Geçmedi. REALBUILDING taçı kullandı. Taha vurdu. Ama taça çıkıyor top. Mehmet. Ferdi'den şık hareket. Ferdi. Ferdi. Ferdi indirdi. Bir şut uzaktan. İçeriye gitti arkadaşına. Hakem sarı kart gösteriyor. Enes şık sıyrıldı. Uzaktan denedi kalecinin üzerine. Hemen başladı Kılıçlı. Emre. Emre'den iyi pas. İyi çekti. Ama açısı kayboldu. Bir daha. İyi pas oldu. Emre. Emre baktı kale. Emre! Kılıçlı baskısını arttırıyor. Uzaktan vurdu. Yine döndü Talha. Enes sağındaydı. Atmadı ama Enes'e geldi top. Enes iyi pas. Miraç. Miraç Talha. Talha kaptırdı. Ferdi. Ferdi şık hareket. Ferdi. Ferdi vuruyor. Döndü. Faul. Etkili bir yer Kılıçlı adına. Bir şut kale ağzından kaçırdı. Bir şansı daha tepiyor Kılıçlı. Enes'in pası Mehmet. Kaptırdı. Yok. Taç. REALBUILDING'in. Muhammed kullandı, Talha. Döndürmediler.
Emre bağır, Emre bağır.
İyi çıkabilir Kılıçlı. İyi pas. Emre. Emre geçti rakibini. Emre. Emre'nin pası Ferdi yandan dışarıda. Çok net pozisyon. Kılıçlı bir şansı daha tepiyor. Ferdi, Emre. Oo, sert bir hareket Önder'den. Serbest vuruş kullanılacak. Hakem adımladı. Baraj yerini aldı. İçerisi yine düğün gibi kalabalık.
Bir pas. Emre'den plase yandan dışarıda. Ferdi. Ferdi'den bir şut yandan dışarıda. Kılıçlı etkili geliyor. RealBuilding biraz sündü bu dakikalarda. Evet, RealBuilding serbest vuruş kullanacak şimdi. Kenardan. İçerisi kalabalık. Ayak içi yolladı. Taha vuramadı. Out. RealBuilding geliyor. Bir plase yerden ayaklarıyla çıkarttı kaleciyi. Muhammed kafayla karşıladı. Emre iyi kontrol. Emre. Emre ayak dışı.
Tek pas.
Şu an biraz tempo arttı. Enes Talha'ya. Talha kendine bıraktı. RealBuilding geliyor. Enes. Taç. RealBuilding Talha kesiyor. Taç. Baskı var. Mustafa ıskalamadı. Savunma karşıladı. Hakem oynattı. Evet, bir şut. Savunmadan sekti, korner. Serkan korneri kullanacak. İçerisi kalabalık. Arkaya kullanıldı ama kimse dokunamıyor. Enes. Mehmet. Miraç. Miraç. Faul. Serbest vuruş kullanılacak. RealBuilding'de Enes topun başında. İçerisi kalabalık. Sert kesti. Ferdi'den döndü. Yunus. Yunus. Emre.
Hayır, çıkın.
Emre. Emre'nin şutu döndü. Vuramadı. Dönen top. Out. Emre. Emre'nin plasesi Mustafa çıkarttı. Oh. Bir şut yine savunmadan döndü. Taç atışı kullanıldı.
İçeriye savunma. Korner. Korner kullanılıyor. Sert içeriden döndü top. Uğur'dan. Kılıçlı son dakikalarda baskıyı arttırdı. Evet, Kılıçlı baskıyı arttırıyor. Çok fazla sakatlık oldu bu dakikalarda. Maçın normal süresi bitti. 4 dakika uzatmamız var. Serkan. Serkan ama yandan dışarıda. Emre. Emre çizgiye. Kesti. Korner. Kılıçlı korner atıyor. Bıraktı Serkan. Korner kullanıldı. Dönen top, bir şut daha, savunma çıkartıyor. Neler oluyor? Emre de Emre. Bir şut. Savunmadan Muhammed kendini siper etti. Kılıçlı. Bütün herkes burada. Bütün herkes burada. Bütün herkes burada.
Ay Allah'ım, ortalık karıştı ya. Allah Allah, bir gol be attım be bana be.
Hemen başladılar. Serkan yerden savunma karşıladı. Ferdi. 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 İkili mücadele. Kademeli savunma, Ferdi çok oynadı. Ferdi çıkartamadı. Şimdi kaleci son adam.
Bizde geldi.
Ahmet. Ahmet'ten pas. Yunus. Yunus kaleye doğru bıraktı. Kaleci sektirdi.
Tamamla tamamla.
Yunus göğsüyle. Ahmet.
İçeri doldur içeri.
Yunus iyi paslaşmalar. Önder kaleye doğru gitti. Korner. Serkan. Serkan kaleci Mustafa çıkarttı. Şimdi kontra atak şansı, savunmaya döndü geri. Bir uzun top daha geldi. Bir daha şimdi Emre. Emre iyi kontrol gelmedi. Önder uzaklaştırdı. Emre. Muhammed. Ferdi. Taç. Taçısını kullandılar. Yunus'tan sekti. Talha. Talha. Real Building 2. Kılıçlı 1 maç sonucu. Real Building'in tecrübeli oyuncusu Önder'le birlikteyiz. 2-1 galip geldiler. Maç hakkındaki düşüncelerini alalım.
Güzel maçtı. Takımımı tebrik ediyorum. Herkes büyük bir hırsla oynadı. Bir tık sert geçti ama kıran kırana mücadele. 3 puan aldık. Yolumuza böyle devam etmek istiyoruz. Tüm takıma teşekkürler.
Teşekkür ederiz.